Aşkım benim şarj aletim nerede ya? Bütün gün telefonum kapalı gezdim. Hayırdır, tatile mi çıkıyoruz? Çiçek aşkım. Sen iyi misin? Niye ağlıyorsun? Senin moralin gerçekten çok bozuk. Bence de bir tatil bize iyi gelir. Beraber baş başa bol bol konuşuruz. Yani bu olanlarla ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun Çiçek?
Ne hissediyorum biliyor musun? Acıyı. Acıyı hissediyorum.
Çiçek ne yapıyorsun? Ne yaptım ben şimdi Çiçek?
Ya kızım bak bu da kocasıyla barıştı. Yarın bir gün çekip evine gidecek. Biz ne olacağız?
Tahtaya vur. Ay ya canım biz daha aynı eve geçmeyi falan konuşmadık ki.
Bak ben ne diyorum biliyor musun? Madem bu Gülru'dan bize artık hayır yok.
Aman anacığım ne hayrından bahsediyorsun ki? Ne hayrı yani? Allah'ını seversen. 2 gün sonra düğünü var bu kızın. Ne bir haber, ne bir davetiye, ne bir çift tatlı söz.
Vallahi şaştım kaldım ya. Yani bu nasıl kız ya? İnsan ablasını çağırıp da abla gel birlikte gelinlik seçelim. Şuradan nikah şekerlerine bakalım. Ya daha düğünün nerede olduğunu bile bilmiyorsan.
Ay ay siz de yani aman bir nikah şekeriniz eksikti. Davetli miyiz bakalım düğüne?
Allah Allah. Niye böyle abuk subuk konuşuyorsunuz canım?
Ya Mesudeciğim kusura bakma da bazı şeyleri de konuşmamız lazım yani.
Yani doğru söylüyor. Bu Gülfem Sipahi. Yani koskoca Gülfem Sipahi. Madem sizin kardeşiniz o zaman bizi bu müştemilattan çıkaracak, evlerinden birini oturtturacak.
Ya siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Ay ne oluyor bismillah ya?
Abla alma onu içeri, sakın alma onu içeri.
Dur bir dakika kızım sakin ol bir dur.
Ya Çiçek artık bir kendine gel artık ya. Ben ne yaptım onu söylesene sen bana. Gülru seni ne demiş bana onu söyle ya.
Selin'in peşinden koştuğunu kendi kulaklarımla dinledim.
Ya sen kafayı yedin ya Gülru kafayı yedi. Ben artık sana hiçbir şey söyleyemiyorum ya. Yazıklar olsun sana.
Ay bir dakika çocuklar bir sakin olun bir durun.
Abla ne sakin ya? Utanmaz abla yalan söylüyor diyecek. Çiçek.
Hah burada mısın?
Ha. Gülru ben ne zaman Selin'in peşinden koşmuşum? Bir anlatsana bana bakalım.
İnanmıyorum ya. Ablam sen bizim konuşmamızı mı duydun?
Abla söyle şunu, söyle şu yalancıya.
Ya Gülru sen ne diyorsun ben seni anlayamıyorum ya. Ne diyorsun sen? Net bir şey söyle. Sen benim nerede bir yanlışımı gördün? Anlat da hepimiz bilelim.
Taner ben gerçekten karı koca arasına girmek istemiyorum. Beni karıştırmayın.
Sen hiç girmedin değil mi şu anda karı koca arasına? Artık ne yaptıysa Selin senin de kafalamış demek. Tamam. Ben halledeceğim bunu. Gerekirse telefon dökümlerini de çıkartacağım. Bakalım ondan sonra sen benim suratıma nasıl bakacaksın?
Tamam Taner'cim tamam. Tamam sakin ol sen konuşuruz.
Şişt, tamam gel şöyle. Aşkım otur. Çiçek.
Allah'ım ya Rabbim ne oluyor ya ne oluyor?
Keşke kulaklarımla duymuş olmasaydım. Çiçek. Ablam. Sen şimdi biraz dinlen. Biraz kafanı dinle. Hiçbir şey düşünme, tamam mı? Benim gitmem lazım.
Gülru. Kalsaydın biraz da konuşsaydık.
Ablacığım, sen şimdi bütün enerjini Çiçeğe ver. Biz zaten konuşuruz.
Bir sakin ol, bir dur. Ne oluyor kızım ya?
Anlat hadi ablam ha.
Herkesin bir sınavı var. Bu onların sınavı.
Ah Gülru Hanım, 2 gün izne çıktım, neler olmuş böyle? Ustalar bugün salonu halletti. Kapadılar kurşun deliğini. Bu arada bu kutu size geldi efendim.
Tamam, sağ ol.
Hadi.
Gülru Hekimoğlu.
Gülru Hekimoğlu. Gülru Hekimoğlu.
Gülru Hekimoğlu.
Ya Ömer uğursuzluk getirir. Ne yaptın ya?
Biz iki aşığın yaşayabileceği bütün uğursuzlukları yaşadık. Ama atlattık. Bundan sonra hayatımızda uğursuzluk yok.
<laughs>